Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde namazı bozanlara devam etmiştik. Bu dersimizde bu konunun son dersini yapacağız. El-Dersu thalithu ve themanun, seksen üçüncü ders. Ma yufsidu salate, namazı bozanlar dört. Ve yufsiduha, namazı bozar. Meddul hemzeti fit tekbirati, tekbir alırken hemzeyi uzatmak. Allahu Ekber demek. Kıraetu ma la yahfazuhu min mushafin, mushaftan ezberinde olmayan bir yeri okumak namazı bozar. Ve edâ'u ruknin ev imkânuhu ma'a keşfil avrati ev ma'a necasetin mani'a. Avret yeri açılmışken ya da namazı mani bir necaset varken bir rükün eda etmek ya da bir rükün kadar bir zamanın geçmesi. Ve müsabakatül muktedi bir ruknin lem yuşarikhu fihi imamehu, e, imamının ortak olmadığı, imamıyla beraber yapmadığı bir e, şekilde, yapmayacağı bir şekilde insanın, cemaatin e, imamın önüne geçmesi. Yani imamın hiçbir şekilde ortak olmadığı bir rükünde e, cemaatin imamın önüne geçmesi, imamdan önce o rüknü yapması. Ve ademu iadeti ruknin eddâhu naimen, uyuyarak eda ettiği bir rüknün iadesini yapmamak namazı bozar. Vesselamu ala ra'si rek'ateyni fi gayri thunaiyeti zannen ennehu musafirun ev ennehel cum'atu ev ennehet teravihu ve hiyel işâ'u. İki rekat namaz kıldıktan sonra, iki rekat olmayan namazlarda, iki rekat kıldıktan sonra kendisinin yolcu olduğunu ya da cuma namazı kıldığını ya da teravih kıldığını düşünerek, yatsıyı kıldığı halde teravih kıldığını düşünerek iki rekattan sonra selam vermesi de namazı bozar. Ev kâne qarîbe ahdin bil İslami, ya da Müslümanlığa yeni girmiş bir insan fezannel ferda rekateyni, farzı iki rekat zannederek iki rekat kılıp selam verirse üç rekatlı ya da dört rekatlı bir farzda namaz bozulmuş olur.
Evet, ana metin bu kadar. Şimdi şerhe geçiyoruz. Ve yufsiduha meddul hemzeti fit tekbiri. Tekbir alırken tekbirin başındaki hemzeyi uzatmak namazı bozar. Ve kaddemna el kelâme aleyhi, daha önce bu konuyu anlatmıştık diyor. Yani Allahu Ekber derken Allahu Ekber diye uzatırsa orada iki tane hemze okumuş olur. Birincisi soru edatı olur. İkincisi de Allahu Ekber, Allah lafzının başındaki elif olur. İki tane elif, iki hemze yan yana gelirse bu şekilde e, soru haline gelmiş olur. Allah büyüktür derken Allah büyük müdür demiş olur insan tekbir alırken böyle. Dolayısıyla bu namazı bozar, bozar. Onun için dikkat etmek gerekir. Allahu Ekber dememek gerekir. Ve kıraetu ma la yahfazuhu min mushafin, mushaftan ezberinde olmayan bir yeri okumak. Ezberinde olmayan bir yeri mushaftan okuyarak namazı kılmak o namazı bozar. Ve illem yahmilhu littelakki min gayrihi. Her ne kadar e, o mushafı üzerinde taşımamış olsa da, yani karşıda bulunan bir mushafa bakmış olsa da bu e, hüküm böyledir, namazı bozar. Niçin? Littelakki min gayrihi. Çünkü bu iki durumda da ister taşısın ister karşıdaki mushafa baksın, başkasından telkin e, alıyor ya da başkasından öğreniyor olduğu için dışarıdan bir insandan namaza dair bir kıraati e, öğrendiğinden dolayı dışarıdan öğrenme, dışarıdan bir insanla diyaloğa geçme namazı bozar denilmiş. Ve emmâ izâ kâne hafizan lehu, ancak e, okuduğu yeri ezberinden biliyorsa bir insan, mesela okurken Yasin'i ezberinden bildiği halde okurken Yasin'e bakarak, Mushaf'a bakarak okuyorsa, velem yahmilhu, mushafı da elinde taşımıyorsa, karşıdaki bir mushafa bakıyorsa, fela tefsudu, bu namazı bozmaz. Lintifâil ameli, çünkü burada bir hareket, bir amel söz konusu değildir. Namazı bozacak bir hareket yoktur. Ve telakki, dışarıdan bir şeyi öğrenme, bir başkasından bir şeyi öğrenme, alma gibi bir durumda söz konusu değildir. Çünkü zaten hafızasında var. Sadece belki hatırlamak için e, onu e, mushafa bakarak okuyor ya da sadece şaşırdığı yerde bakmak için mushafı karşısına koyuyor, şaşırdığı yerde bakıyor. Bu durum namazı bozmaz denilmiş. Ve yufsiduha, namazı bozar. Edâ'u ruknin ke ruku'in, bir rükün eda etmek. Mesela bir rükû gibi rüknü eda etmek. Rükün deyince ilk etapta bir rükû akla gelir, bir secde akla gelir. En kısa rükünler bunlar olduğu için.
Yoksa kıyam da bir rükündür ama kıyam daha uzundur tabi. Tahiyyat da bir rükündür, son tahiyyat e, ama bir rükudan, bir secdeden daha uzundur. O yüzden rükün deyince en kısa rükün akla gelir. Bu da rükû ya da secdedir. Rükû gibi bir rüknü eda etmek, ev imkanuhu ya da e, rükûyu eda edecek kadar bir zamanın geçmesi, ey meda zemenun yes'u eda ruknin, bir rükün eda etmeyi içine alacak şekilde bir zamanın geçmiş olması. Ne şekilde, neyle beraber? Me'a keşfil avrati, avret yeri e, açıkken, ev me'a necasetin mani'a ya da namaza mani olan bir necasetin eşliğinde, öyle bir necaset varken bir rükün eda edecek kadar bir zamanın geçmesi namazı bozar. Niçin? Li vücudil munafi, çünkü her iki durumda da namaza mani, namaza ters bir şey var demektir. Bir necaset ve bir de avret yerinin açılması. Fe in defa'an necasete bi mucerreti vuku'iha, eğer necaset insanın üzerine düşer düşmez, meydana gelir gelmez onu e, def ederse, onu izale ederse hemen o anda. Ve la esera leha, ve necasetinde eseri kalmazsa insanın üzerinde ya da elbisesinde. Ve setera avratehu, ya da avret yerini örterse bir mücerredi keşfiye, açılır açılmaz hemen örterse fela yedurruhu, bu iki durumda namaza zarar vermez, namaz bozulmaz. Önemli olan nedir? Necaset insan üzerindeyken ya da insanın bir yeri açılmaması gereken bir yeri namazda açılmışken bir rükün eda edecek kadar bir zamanın geçmemiş olması. Önemli olan budur. Ve yufsiduha, namazı bozar. Müsabakatül muktedi, cemaatin öne geçmesi, bir ruknin bir rükünde, mesela bir rükuda, bir secdede öne geçmesi. Lem yuşarikhu fihi imamuhu, imamın iştirak etmediği bir rükünde cemaatin imamın önüne geçmesi. Yani imamın tek başına cemaatle kıldığı halde tek başına rükuyu yapması, o imamın da o rükunun hiçbir yerinde bulunmaması. Ne gibi? Mesela örnek veriyor. Keme lev raka'a, rükuya varsa ve rafa'a ra'sehu, başını rükudan kaldırsa. Kim? Cemaat. Cemaat bunu yapsa. Kablel imami, imamdan önce bunu yapsa. İmam ayakta dururken cemaat imamdan önce rükuya gitse ve kalksa ve imam hala kıyamda olsa. Velem yu'iduhu ma'ahu, imamla beraber bu rükuyu tekrar da yapmazsa, iade etmezse, ev ba'dehu, ya da imamdan sonra bunu e, Yapmazsa, bu rükûyu bir daha yapmazsa ve selleme, bu şekilde selam verirse, namazını bitirirse işte o namaz olmamış olur, bozulmuş olur. İadesi gerekir. Evet, hiçbir zaman özellikle Hanefi mezhebinde cemaat imamdan önce hareket etmemeli. Hele hele etmişse bile imamı beklemeden o rükünü eda etmemeli. Rükûyu kendi başına yapmamalı. Yapmışsa eğer, yapıp kalkmışsa imamla bir daha onu yapmalı. E, ya da imam yaptıktan sonra yapmalı. Böyle e, nadir olabilecek durumlardır bunlar ama olabilir. Bu şekilde yaparsa namaz bozulmaz ama tek başına yapmış ve bu şekilde bitirmiş, selam vermişse o namaz bozulmuş olur. Eğer vakit çıkmamışsa iade gerekir, vakit çıkmışsa kaza gerekir. Ve yufsiduha, namazı bozar. Ademu iadeti ruknin eddâhu naimen. Uyuyarak, naimen uyuyarak eda ettiği bir rüknü iade etmemiş olması. Çünkü uyuyarak eda edince o e, rüknü tam yerine getirmemiş olur. Bir daha onu iade etmesi lazım. Bir daha yapması lazım. Diyenle şarta sıhhatihi, çünkü namazın e, sıhhat şartı ya da rüknün sıhhat şartı nedir? Edâuhu musteykizan, uyanık olarak onu yapmasıdır. Uyuyarak değil. Kema tekaddeme, nitekim bu daha önce geçmişti. Ve yufsiduha, namazı bozar. Esselamu ala ra'si rekateyni, iki rekattan sonra, iki rekat eda ettikten sonra selam vermek. Fi gayri thunaiyeti, iki rekat olmayan namazlarda. İki rekat namazların dışındaki namazlarda. Yani üç rekat olan akşam namazında, dört rekat olan öğle, ikindi ve yatsı namazlarında iki rekat kıldıktan sonra selam vermek namazı bozar. El mağrib, el mağribi ve rubaiyetil mukim, yani akşam namazında ve e, mukim bir insanın, seferde olmayan bir insanın kılmış olduğu dört rekatlı namazlarda. Dediğimiz gibi ikindi, öğle ve yatsı namazlarında. Ama nasıl, ne zannederek, neye inanarak? Zannen ennehu musafirun. Yolcu olduğunu düşünerek selam verirse. Ve huve mukimun. Halbuki kendisi mukimdir, yolcu değildir. Yolcu zannederek iki rekat kılıp selam verirse namazı bozulur. Ev zannen ennehul cum'atu, ya da kıldığı namazın cuma namazı olduğunu düşünerek selam verirse. Ev zannen ennehet teravihu ve hiyel işâ'u, ya da teravih namazında olduğunu düşünerek iki rekattan sonra selam verirse, halbuki kıldığı namaz yatsı olursa.
Bu durumlarda namaz bozulur. Ev kâne qarîbe ahdin bil İslami, ya da İslam'a yakın zamanda girmiş bir insan olursa, ev neşe'e muslimen cahilen, ya da Müslüman ama cahil olarak büyümüş, hükümlerden haberi yok. Fezannel ferda rekateyni, rekat e, farzında iki rekat olduğunu zannediyorsa, daha dört rekat olduğunu bilmiyorsa, bu şekilde namaz kılmış ve iki rekatta selam vermişse, işte e, bu şekilde namaz bozulur. Fi gayri sünaiyeti, iki rekatlı namazların dışında tabii ki. Evet, aynı şekilde e, namaz bozulmuş olur. Li'ennehu selamu amdin, çünkü bu kasti bir selamdır. Ala cihetil kat'i, e, kati bir şekilde. Yani insan kati inanarak iki rekat kılıp selam veriyor. O namazın iki rekat olduğunu düşünüyor ya da iki rekat kılması gerektiğini düşünüyor. Bu şekilde selam veriyor. İşte bu durum namazı bozar. Kable evanihi, e, vaktinden önce e, tabi selam vermiş oluyor. Çünkü daha iki rekat daha var. Feyufsidus salate. Dolayısıyla böyle bir durum, namaz bitmediği halde namazın bittiğine kesin kanaat getirerek, öyle olduğunu düşünerek kasti selam verirse, işte bu durum namazı bozar. Aşağıda bir dipnot var, ona da bakalım. Bi hilâfi mâ izâ selleme. Şu durum farklıdır diyor. Selam verdiğinde ala ra'sir rekateyni, iki rekattan sonra diğer iki rekatın başlangıcında selam verirse miner rubaiyeti, dört rekatlı namazlarda ala zanni enneha er-rabi'atu, kıldığı rekatın dördüncü rekat olduğunu düşünerek, yani namazın en sonundaki oturuşu yaptığını düşünerek selam verirse haythu la tüfsid ya da tefsud, namaz bu durumda bozulmaz. Evet, burada önemli olan nedir? İnsanın selam verirken o kıldığı rekatın son, son rekat e, olduğunu düşünerek selam verirse, yani dört rekatlı bir namaz ama iki rekat kılmış ve son rekat diyerek selam veriyor. Mesela teravih kılıyor ama aslında yatsı namazını kılıyor. Teravih kıldığını düşünerek iki rekatta selam verirse. Öğle namazını kılıyor, cuma namazı kıldığını düşünerek iki rekat kılıp selam verirse, bu kasti selamlar, bu kesin inançlar namazı bozuyor. Yoksa kıldığı namazın, kıldığı rekatın dördüncü rekat olduğunu düşünerek, artık namazı bitirdiğini düşünerek selam verirse bu namazı bozmaz. Böyle durumlarda hemen e, tekrar ayağa kalkar, namazını tamamlar ve e, sonunda da sehiv secdesi yapar. Evet arkadaşlar, namazı bozanların bu sonuncu e, bölümüydü. Bundan sonra başka bir konuya geçeceğiz.
Bu dersimizde anlattığımız e, selam vermenin namazı bozması, bozmaması durumu eğer tam anlaşılmamışsa tercümemiz metnimizin altında var. Oradan tekrar bakılabilir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.